Herkese merhaba, bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün birlikte her zaman olduğu gibi makyaj yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere ben her zamanki gibi makyajsızım. Birkaç tane yeni ürünüm var. Onları birlikte deneyelim, inceleyelim istiyorum. Hiç uzatmayacağım. Hemen videoya geçeceğim. Ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir. Benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. İsterseniz beni Insta ve TikTok'tan takip edebilir. İsterseniz denememi istediğiniz ürünleri bana yorum olarak bırakabilir. İsterseniz beğendiğiniz videoları sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. Makyaja geçmeden önce her zaman olduğu gibi ne kullanacağım bir göstereyim istiyorum. Çok saçma sapan aldığım bir maskara deneyeceğim. Ben bunu ışıltılı maskara olarak, daha doğrusu öyle zannederek almıştım ama bildiğiniz şeffaf maskara çıktı. Ne yapacağız bilmiyorum ama kullanacağız yani bir şekilde. Sonrasında istek olarak gelen bir iki tane ürünüm var. Aslında iki tane ürünüm var. Şöyle bir far paleti kullanacağım. İstek olarak gelmişti dediğim gibi ve bir de böyle bir aydınlatıcı kullanacağız. Golden Rose'un. O zaman makyaja başlamak için hazırız diye düşünüyorum ve başlıyorum. Şu saçları bir geriye atıp geleyim. Saçları da geriye attık. Artık bence dediğim gibi hazırız. Fondötenle başlayacağım tabii ki ilk olarak Deborah'nın en çok sevdiğim fondötenlerinden bir tanesini kullanacağım. Instant Lift isimli bu SPF 30 içeren şahane fondöteniyle bir başlayalım istiyorum. Hemen şöyle elimin üstüne iki pompa kadar aldım. Görüyorsunuz biraz böyle akışkan bir yapısı var ve ciltte çok güzel duruyor. Gerçekten muhteşem bir fondöten olduğunu net söyleyeceğim. Şimdi birazcık böyle pıt pıt alıyorum ve tüm cildimden geçiyorum. Bakar mısınız cilde nasıl güzel oturuyor ve gerçekten çok az aldım, böyle pıt pıt fırçanın ucunu aldım. Etkisi böyle. Çok seviyorum bu fondöteni. Bayağı beğeniyorum. Buradan da hemen bir pıt pıtlatarak geçiyoruz bakalım. Evet, fondötenin yüzümde duruşu bu şekilde ve şu elimde kaldı. İki pompa çok geldi. Ben bir süredir buralarda olmadığım için, enerjisel manada gerçekten emekler vaziyette olduğum için artık ne yaptığımı da unutmuşum, ürünleri de unutmuşum. İki pompa gerçekten çok bile, hani çok fazla bir kapatmak istediğiniz bir yeriniz yoksa öyle söyleyeyim ama bu şimdi burada yazık olmasın diye ben tüm cildimden geçip geleceğim. Tamamdır. Fondötenle işimizi bitirdik. O zaman kapatıcıyla devam edeceğiz tabii ki. Deborah'nın yine çok sevdiğim kapatıcılarından bir tanesini kullanacağım. Açıklamaya zaten ürünlerin ismini yazacağım. Söylemeyi unutursam ya da söylemezsem o an için aşağı bakabilirsiniz. Şöyle bir pıt bırakıyorum iç taraflara ve dış taraflara da bırakalım. Bu arada bu kapatıcı hem yüze hem göze her yere kullanabileceğiniz bir kapatıcı. Bilmiyorum biliyor musunuz? Şu Real Techniques'in, saçım gelmiş elime.
Real Techniques'in böyle bir fırçası var. Aslında fondöten fırçası olarak geçiyor ama ben bunu fondöten fırçası olarak kullanmaktan hiç hoşlanmıyorum. Çünkü çok sık kıllı, tok kıllı, hadi onu geçtim, çok küçük ve dar olduğu için, böyle birazcık şu şekilde geldiği için saatlerce pıt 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 suratımda gerçekten bana fenalık geliyor. O yüzden bunu daha çok ya kontür uygulamak için ya da kapatıcı uygulamak için kullanmayı seviyorum. 200 numaralı fırçasından bahsediyorum Real Techniques'in. Şöyle bir uygulayalım bakalım hemen kapatıcımızı da. Çok kolay dağılıyor zaten ürün. Bu fırça da çok güzel dağıtıyor. Dışarıdakini de şöyle içeriye doğru birazcık alalım. Hemen bunu da böyle içeriye doğru çeke çeke uygulayalım. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Şu yüzümüzü, gözümüzü bir sabitleyelim. Göz altlarımı çok fazla sabitlemeyi sevmiyorum bu aralar. Ama yüzümü sabitliyorum tabii ki. Yine Deborah'nın bir pudrasını kullanacağım. La Cipria Fix and Matte pudrasını kullanacağım. Deborah'dan gidiyoruz bugün. Hiç fark etmedim böyle olduğunu açıkçası. Şöyle transparan olanı kullanıyorum ben. Bu transparan rengi benim için gayet güzel. Zaten pudralarda normalde transparan rengi kullanmayı seviyorum. Renkli pudra çok sevmem ben. Şöyle birazcık fırçama, süngerime daha doğrusu alıyorum. Çok güzel bu da. Bu da çok tatlı ve incecik bir pudra. Elimin üstüne bir tıkçık atacağım. Şöyle göstermeye çalışayım, bilmiyorum görüyor musunuz? Gerçekten güzel bir aydınlık veriyor ve makyajı çok güzel sabitleyip tutuyor. O yüzden de seviyorum. Şuradaki benim çizgilerimi bir varsa alayım önce. Sonra da bu pudrayla bastıra bastıra. Pudrayı genelde fırçayla uyguluyorum ben ama çizgilerin üstünde bu şekilde çok daha güzel çalıştığını fark ettim. O yüzden de bundan sonra böyle yapacağım galiba. Yine bir minicik alıyorum süngerime ve şöyle elimin üstünde biraz atıyorum. Ve şu gülme çizgilerimden geçiyorum. Çok mimikli ve çok gülen bir insan olduğum için burada çizgilerim var. <laughs> Pastel'in her zaman kullandığım kaş farlarından bir tanesini kullanacağım şimdi. Şu çift taraflı olan, daha doğrusu wax ve tozdan oluşmuş iki ürün biliyorsunuz. Pro Fashion 3 numara. Birazcık alıyorum. Ve hemen şöyle uygulamaya çalışacağım kaşıma. Şuradan mı başlasak? Hadi bundan başlayalım. Kaşlarım dökülmüş bu arada benim arkadaşlar. Zaten 3 tane kaşım var. Hayır, bir de dökülmek ne mana yani, çözemedim onu. Kaşlarım bugün inatçı. İstediğim gibi olmuyor artık, yapacak bir şey yok. Şimdi geçtiğimiz videoların bir tanesinde yayınlamış da olabilirim. Daha sonra yayınlayacak da olabilirim. Hatırlamıyorum şu anda. Bir kaş sabitleyici kullanmıştım. Renkli tint olarak geçen bir sabitleyiciydi bu. LA Colors'ın bir sabitleyicisi. Hemen şimdi birazcık onunla da sabitlemeye çalışalım. Dediğim gibi bu aralar çünkü dökülme var kaşlarımda. Bir garip oldular. Zaten garipler normalde.
Ama bu aralar bir durmuyorlar yani yerlerinde. Hemen şöyle şundan da geçelim bir hafiften. Kaşını da boyarken bulaştırmazsın yani. Ama yapacak bir şey yok. Dursun. Dursun, bir kurusun, ondan sonra almaya çalışayım. O zaman devam ediyoruz bakalım. Yüzle mi devam edelim, gözle mi devam edelim? Önce yüzle devam edelim diye düşünüyorum ben. Aynen, bir şu yüzü bir ısıtalım, bir toparlayalım. Ondan sonra gözlere geçeceğim zaten. Ne kullanayım ben bugün? Beaulis'in Pointed isimli bu Pointed farlarından Top isimli, Simply Top isimli bu farını kullanacağım. Ben bunu far olarak kullanmıyorum. Daha çok böyle işte oraya buraya kontür yapmak için kullanıyorum. Bugün de o şekilde kullanacağım. Şöyle biraz burnumdan geçeceğim. Şu fırçayla dedim ya az önce kontür yapmak için kullanıyorum diye. Şimdi bu fırçayla birazcık yine aldım ve kontür yapmak istediğim yere bırakacağım. Biraz da allık uygulayalım şimdi. Bu allık ama biraz değişik bir allık bence. Physicians Formula'nın Butter Blush'larından bir tanesini kullanacağım. Plum Rose isimli rengiymiş bendeki. Daha çok kontüre uygun bir allık. Biraz böyle morartıcı bir allık aslında. Ama bugün bunu kullanmak istedim. Uzun zamandır da kullanmıyordum. O zaman birazcık da allığımızdan şimdi alalım. Şöyle bir rengi var. Tatlı aslında günlük. Ben severim yani böyle şeyleri. Ama siz çok fazla bu tarz şeyleri, renkleri sevmiyorsanız ve az pigmentli allıkları sevmiyorsanız sevmeyebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi fasulyenin faydalarına gelmiş bulunmaktayız. Yeni ürünlerimize geçiyoruz artık ve gerçekten gördüğüm zaman çok heyecanlandığım ve sizin sayenizde haberimin de olduğu ve aslında istek olarak da bana gelen bir far paleti kullanacağım şimdi. Golden Rose Quattro Eyeshadow paleti olarak geçen şöyle tatlı bir palet bu. Dörtlü bir palet. 06 Sunset Date isimli rengini almışım ben. Ve bugün bunu bir kullanalım istiyorum. Şöyle gerçekten bu arada ambalajı çok güzel görünüyor. Çok kaliteli ve tatlı görünüyor. Ve renkler de hem güne hem geceye gayet uygun diye düşünüyorum. Heyecanlıyım. Bir swatch yapalım. Ondan sonra tabii ki kullanacağız. Birazcık şimdi ışıltılsın. Çok yumuşak bu arada. Oo, bayağı yumuşak. Çok çok iyi. Oha, bu nasıl bir yumuşaklık? Çok iyi. Çok güzel. Gerçekten bayıldım şu anda yumuşaklığına. Hemen swatch yapıyorum. Oha, mat arkadaşlar o. Gerçek bu da. Oo, bu mat mıydı? Bakacağım şimdi.
Ve şu şekilde gerçekten inanılmaz güzel, inanılmaz pigmentli, inanılmaz yumuşak. İlk olarak söylemek istediklerim bunlar. Sıcak bir palet olmasına rağmen ben bile seveceğim gibi görünüyor. Şu ikisi mat, şu ikisi ışıltılı diye düşünüyorum. O zaman hepsini de kullanarak <laughs> bir makyaj yapalım bakalım. Konuşmayı unutmuşum tabii uzun zamandır burada olmadığım için. Evet, iki mat, iki ışıltılı. Şunlar ışıltılı, şunlar mat renk koymuşlar. Şu ikisini de kullanabilirsiniz. Şu ikisini de kullanabilirsiniz. Daha da değiştire değiştire de kullanabilirsiniz. Ben bugün hepsini birlikte kullanayım istiyorum. Görelim çünkü yani renkleri. Bizim amacımız burada renk görmek ve göstermek. O yüzden de şununla bir başlayacağım. Ne olacak bilmiyorum gerçekten. Ama şu fırçayla uygulamak istedim. Sonra değiştireceğim. Oo, çok yumuşak ya. Gerçekten aşırı yumuşak. Şöyle katlanmaya bırakacağım. Bu arada pigment gerçekten böyle. Başka renklerine bakılır mı dersiniz? Çok mu erken konuşuyorum? Çok mu çabuk heyecanlandım? Uzun zamandır video çekmeyince, uzun zamandır da makyaj malzemelerimle aslında böyle çok içli dışlı olmayınca özlediğimi fark ettim arkadaşlar. Gerçekten özlemişim. Hem burada olmayı özlemişim, hem makyaj malzemelerimi özlemişim. Makyaj malzemesi bile bakmıyorum desem artık. Yani bir süredir o kadar emekliyorum ki enerji olarak. Ama buradayız artık, geldik. Birkaç video daha çekmiştim. Daha doğrusu galiba bir video çekmiştim ama toparlayamadım tam olarak. İstemedi canım, öyle söyleyeyim. Ve gelemedim ama artık galiba geldik, bilmiyorum. Renk böyle. Rengi gerçekten güzel. Beğendim ve dağılmayı görüyor musunuz? Dağılma, karışma off diyorum yani. Pigment zaten off. Güzel. Şimdi o zaman bir de şu koyu rengi kahve olarak görüyorum ben ama kahverengi biraz böyle bordoluk var mı bunda ya? Yok yok. Bayağı bildiğiniz kahverengi. Onu da alacağım şimdi. Yine aynı fırçayla alacağım. Bu sefer daha böyle, oha bakar mısınız ya? Yani daha dokundur, nereye bakacağım bilemedim şu an. Gözüm takıldı. <laughs> Daha farı dokunduruyorum. Sadece yani bu. Oha çok iyi. Çok çok iyi. Hemen dağıtıyoruz bakalım dağıtınca ne olacak?
Pigmentli dediğim gibi arkadaşlar, ona da dikkat etmek lazım ama çok kolay, çok çabuk dağıldı. Bu da bence şahane bir şey yani. Çok iyi dağılıyor. Gerçekten çok iyi dağılıyor. Evet, şimdi şu en açık rengi alacağım şuradaki ve kirpik diplerimde değil, göz pınarlarımda kullanacağım. Bakalım oraya nasıl bir renk verecek, onu da merak etmiyor değilim açıkçası. Hemen bakacağız. Hemen aynamı alacağım çünkü görmem lazım. Ve şuraya bir... Of. Güzel. Şöyle bir şey var. Bunu buraya keşke yapmasaydık ya. Bak şimdi görüyor musun? Aydınlatıcımız var, onu unuttum ben. Neyse tamam. Şöyle yapalım o zaman. Değiştiriyoruz. Aydınlatıcıyı da başka yerde kullanırız. Yani yine kullanırız da. Şunu şu şekilde yarıya kadar tamamen uygulayalım. Tamam mı? Öyle yapalım. Fırçayı ıslatmadım arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek isterim. <laughs> Gerçekten çok güzel. Şimdi diğer farı da biraz fırçayı nemlendirdikten sonra alayım istedim. Şunu kullanacağız. Orta kısma uygulayacağım bunu da. Uf ya bu yani fırçaya gelişe bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Ve fırçayı ıslatınca da bu şekilde bir uygulama alıyorsunuz. Ben sıcak renkleri sevmiyorum arkadaşlar. Beni uzun zamandır takip edenleriniz bilir zaten. Ben sıcak renk sevmiyor olmama rağmen paleti çok beğendim. Daha uygularken bunu söyleyebilirim yani. Hiç uzatmaya gerek yok <laughs> diye düşünüyorum. Şimdi şu en koyu rengi biraz daha alacağım. Tam böyle fırçanın ucuna. Ve kirpik diplerimden geçeceğim. Sonra dağıtacağız onu. Çok böyle şeye geçmemize gerek yok yani. Düzgün düzgün geçmemize hiç gerek yok. Bu şekilde bırakacağım diyeyim. Alt kirpik diplerimden de birazcık bu farla geçiyorum şimdi. En koyu farla. Şöyle geçsem çok daha mantıklı. Bir ay burada olmayınca ben nerede nasıl yapacağımı, elimi kolumu nereye koyacağımı hatırlamıyorum. Evet, göz makyajı bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Farların hepsini de kullandım ve en son zaten konuşacağız. Şimdi aydınlatıcıya geçeceğim. Yine Golden Rose'un aynı serideki aynen So Glow isimli bir highlighter'ını kullanacağım. 101 Starlight isimli aydınlatıcısı bu. Paketleme gerçekten bunda da çok güzel ve güzelliğe bakar mısınız? İkisi de birbirinden şahane görünüyor ve ben ikisi için de çok heyecanlıyım şu an. Hemen bir swatch. Evet.
İnanılmaz yumuşak. İnanılmaz yumuşak. Yani çok fena. Hemen uyguluyorum. Hazır mısınız? Ben de çok heyecanlıyım şu an. Çünkü nasıl bir swatch geleceğini az çok tahmin ediyorum demiştim ki yani. İkisi de böyle arkadaşlar. Çok güzel görünüyorlar ve ben çok heyecanlıyım. Hemen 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 uygulayacağım. Ama elimi bir temizleyeyim önce. Şimdi az önce göz pınarlarımızda bir far kullanmıştık ya. Yanlış bir şekilde. Şimdi onun üzerine doğrusunu kullanacağım ve şuradaki rengi bir alacağım. Islatmıyor. Ya bu nasıl bir... Aa, Golden Rose sen ne yapmış olabilirsin böyle acaba? Gerçekten çok iyi çünkü. Hemen şöyle uyguluyorum ve burayı biraz açacağım. Olmazsa ıslatacağım. Ondan sonra uygulayacağım ama olmama ihtimali yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Görüyorsunuz değil mi bu arada? <laughs> Çok iyi. Şöyle iyice buraları bir açalım bakalım. Şimdi şunu aldım. Göz pınarlarımda bunu kullandım. Kaş altlarıma da bunu uygulayayım diyorum ama yanlış bir şey mi yaparız? Çok mu boğarız? Deneyelim mi? Hadi deneyelim. Üstüne olmazsa diğer rengi de uygulayabilirim. Bence bir sakıncası yok. Oo, çok güzel. Oha. Diğer rengi uygulayacağız bu arada. Çok heyecanlandım ben. Hemen o açık rengi alıyorum şimdi. Ve şuraya bırakıyorum. Burası bir açı. Heh, tamam. Bir açılsın burası, bir açılsın bakalım. Evet. Bence güzel. O zaman bir de yüzümüzden geçelim. Ben iki rengi de birbirine böyle karıştırıp, daha doğrusu ikisinden de alıp öyle uygulamak istiyorum. Ve bakalım bakalım. Siz bakın bakalım nasılmış. Yani. Hemen buraya da ya sadece dokundurdum. Oo! <laughs> Bu ne? Bu ne? Oo, oo, bu ne? Çok iyi. Çok güzel. Hemen şöyle birazcık burnumun ucuna da. Bayağı şu anda uzaydan görünmeyi bırakın. Yani uzaylıların gelip sizi hop diye çekip alacağı bir parlaklık yayıyorsunuz demek oluyor bu. Bu ne? Çok güzel. Çok güzel duruyor arkadaşlar. Gerçekten böyle yapay, damga damga, yama yama görünmüyor. Çok güzel görünüyor. Parlamaları efsane güzel. Şöyle elimin üstünde de of yani bakar mısınız? Şöyle şöyle yapacağım. Çok heyecanlandım. Bir şöyle dağıtıyorum, tamam mı? Bir de dağılmış halini görelim. Bunu da bir dağıtalım hemen.
Yani bu arkadaş daha ne yapabilir? Bana söyler misiniz? Böyle kuru kuru değil. Kesinlikle kuru kuru değil. Çok yumuşak ve çok kremsi gibi dağılıyor. Öyle söyleyeyim. Parlama da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gittik şimdiye kadar ama şimdi patlayabiliriz. Neden patlayabiliriz biliyor musunuz? Ben hayatımda ilk defa şimdi şu anda bir şeffaf maskara kullanacağım. Daha önce hiç kullanmadım. Hiç ilgimi çekmedi. Gidip gönül rızasıyla alabileceğim bir şey asla değil. Evet, ne diyordum? Ben kendi rızamla gidip alacağım bir ürün almamışım. Normalde bunu almam, sadece o pırıltılı, ışıltılı maskara zannettiğim için. Aa dedim, Physicians Formula'da çıkarmış, bir deneyeyim dediğim için aldığım ama gerçekten patladığım bir arkadaş kendisi. Şimdi bunu nasıl kullanacağım bilmiyorum ama normal bir maskara olarak kullanacağım. Üstüne maskara uygulayacağım arkadaşlar. Sadece bakacağız. Belki de içine sim koyup simli bir maskaraya da çevirebilirim kendisini. Çünkü benim elimde sanıyorum ki böyle toz bir sim var. Yine Deborah'nın. Aa, bu arada çok minicik bir fırçası var. Ben bunu kaş ürünü olarak kullanıp ziyan, zarar etmem. Öyle düşünüyorum. Bakalım bakalım. Yani yapacak bir şey yok. Kullanacağız. Şeffaf bir maskaramız oldu. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ne işe yarayacak onu da bilmiyorum ama bakacağız bakalım. Yok, ben bunu gerçekten simleyerek kullanırım. Şu an bunu anlıyorum. Fırçasından da bunu anlıyorum. Bir şey, bir numara yok zaten. Benim kirpiklerim için hiçbir zaman bir numarası olamaz bunun zaten. Yani öyle bir durum var. Sadece kullanmak için kullanıyorum. Eğer şeffaf maskara seveniniz varsa aranızda, yani kirpikleriniz bunun için uygunsa kullanabilirsiniz. Ben de 3 tane kirpik olduğu için ve şu şekilde aşağı doğru baktıkları için böyle bir ürün benim için çok uygun değil. Ama dediğim gibi yanlışlıkla aldık, artık kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Cezasını çekiyoruz şu anda. Evet, yani benim gözüme yapabilecek hiçbir şeyi, kirpiklerime daha doğrusu yok bu arkadaşın ama şeffaf maskara sevenleriniz varsa bakacağız bakalım kuruyacak mı, ona göre haber vereceğim size. Şimdilik böyle kalacağız. Ne kadar sürede kuruyacak ona bir bakacağım. Onun sonrasında tabii ki maskara uygulayacağım ama ben öncesinde onun kuruduğunu, kurumasını beklerken dudaklarla devam edeyim istiyorum. Şimdi kirpiklerimiz kurumaya çalışırken şu an ıslaklık hissediyorum bu arada, onu da söylemek istiyorum. Ben bir dudak kalemi kullanacağım. Essence'ın Soft and Precise isimli bir dudak kalemi serisi var biliyorsunuz ki. 302 numarasını kullanacağım. Sanıyorum ki bu benim sevdiğim olandı. Tam hatırlayamadım. Bir uygulayalım bakalım.
Evet, bu o. Bir tane daha var. O da çok güzel. O tam bir ölü dudağı. İnanılmaz güzel. Tam bir böyle çıplak dudak denen dudak rengi. Ama şöyle bir şey var. Tek başına asla kullanamazsınız. Ruj olarak belki onu kullanabilirsiniz. Bu kalem olarak daha iyi. Hemen şuradan da bir minicik geçiyorum. Gözlerimi kapattığım zaman şöyle gözlerimin altına ıslaklık geçiyor. Bilmiyorum, bakacağız bakalım ama şimdiye kadar kurumuş olması gerekmiyor muydu bunun? Biz rujumuza geçelim. Bir gloss kullanalım. İçleri boş bırakıyorum her zaman, sadece çerçeveyi dışarıda bırakıyorum. Ondan sonra içini istediğim bir rujla ya da glossla dolduruyorum. Öyle kullanmayı seviyorum. Super Gloss 08 numara mı? Evet. Bunu kullanacağız. Bu makyajla güzel olur diye düşünüyorum. Uygulayalım bakalım nasıl olacakmış. <laughs> Güzel oldu. Evet, rujumuzu da uyguladık. Bu şekilde bir görüntümüz var. Makyajımızı bitirdik aslında ama şu maskaraya bir bakmak istiyorum. Bu ıslatıyor beni. Yani gözümü kapattığım an gözümün altına ıslaklık geliyor. Sevemem. Sevemem. Bir parmaklarımla bakacağım şimdi. Oo, Şu biraz kurumuş. Aynen. Bu daha iyi durumda. Ama bunda biraz ıslaklık var. Yani dediğim gibi ben sonra konuşalım bunu ama bir maskara uygulayalım. Çünkü böyle durmayacağım daha fazla. Hemen şimdi Golden Rose'un en çok sevdiğim maskaralarından kesinlikle bir tanesi olan Wonder Lash isimli maskarasını kullanacağım. Bu efsane, efso bir maskara, öyle söyleyeyim size. Gerçekten çok seviyorum. Biraz böyle sıyıralım çünkü kıl fırça ve çok fazla geldiği zaman yapıştırma oranı bir tık fazlalaşabiliyor. O yüzden azıcık sıyırıyorum <laughs> ürünü ve bu şeffaf maskaranın üstüne yapıştırıyorum. Yapacak bir şey yok. Hemen bundan da bir minicik geçiyorum. Yine bu ıslak maskaranın üstünden geçeceğim. Bu arada acaba bu maskarayı baz olarak kullanabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Evet, makyajımızı bitirmiş bulunmaktayız. Az önce bir minicik de göstermiş olmalıyım diye düşünüyorum. Umarım göstermişimdir. Şimdi o zaman ürünlerin üstünden de bir minicik geçip yavaştan kaçacağım. İlk olarak far paletinden bahsedeceğim. Çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Zaten makyajı yaparken gereken her şeyi söyledim diye düşünüyorum. Ama Golden Rose gerçekten yapmış. Hem ambalajı çok güzel, çok kaliteli, çok güzel görünüyor. Hem içeriği, yani içerikten kastım şu: yumuşaklığı, dokusu, görünüşü, pigmenti, uygulaması, uygulama kolaylığı, göze oturuşu. Ya inanılmaz güzel bir palet olmuş. Başka renkleri varsa net mutlaka kesin bakacağım, öyle söyleyeyim. Çok beğendim. Sıcak renkleri seviyorsanız asla düşünmeyin derim. Aydınlatıcı paletinden de bir minicik bahsedecek olursam yine bu da aynı şekilde. Bunun da ambalajı çok güzel, çok şık bir ambalaj yapmışlar. Duruşu, görünüşü, uygulaması, dağılması, yumuşaklığı, parlaması, yani uzayın derinliklerinden görünürsünüz. Öyle söyleyeyim. Hani her yerinden görünebilirsiniz. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir aydınlatıcı paleti olmuş. Işıltıları da çok ince, çok zarif, çok muhteşem. Bu da kesinlikle alınır, bakılır, net. Videoda en anlamadığım ürünü en sona bıraktım. Gerçekten anlamıyorum, hiç anlamıyorum. Şeffaf maskara derken ben o ortamda hiç yokmuşum gibi davranın istiyorum. Çünkü anladığım bir şey değil. Uyguladığım zaman da o ıslaklık hissinden hiç hoşlanmadım. 5 dakika gibi bir sürede birazcık böyle kurumaya başlıyor. 10 dakikada rahat kurur diye düşünüyorum. Siz böyle ürünleri seviyorsanız bakabilirsiniz. Çok bir şey söylemek istemiyorum hakkında. Ben bir daha almam. Orası net. Bu da böyleydi. Evet, bence bugün de gayet güzel ürünler keşfettik. Gayet güzel ürünler kullandık diye düşünüyorum. Aslında keşfetmedik. Siz istediniz, ben kullandım. Çok da memnun oldum açıkçası. Benden istediğiniz ürünler olursa yorum olarak bırakabileceğinizi bir küçücük hatırlatmak istiyorum. Makyajımızı yaptık. Ürünlerin üstünden bir minicik geçtik. O zaman ben yavaştan kaçıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum. Şu saç niye böyle? Bilmiyorum. Atalım. Atamadık.